Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ramuzul Ehadis. Biriniz iftar edeceği zaman hurma ile açsın. Çünkü o serapa berekettir. Hurma bulamazsa su ile orucunu açsın. Çünkü o temizleyicidir. Çocuklarınız konuşmaya başlayınca onlara La ilahe illallah'ı öğretin. Sonra ölürse aldırmayın. Kur'an'ı güzel okumaya başlayınca onlara namazı emredin. Malını sattığı kimse iflas ettiğinde malı veresiye satan kimse sattığı malın aynısını gördüğü takdirde geriye almakta diğer alacaklılardan daha hak sahibidir. Horasan tarafından İmam-ı Mehdi'nin ordusu ile birlikte siyah sancaklılar geldiklerinde Farisilere ikramda bulunun. Çünkü devletiniz onlar sayesinde ayakta kalacaktır. Kıyamet zamanı yaklaşınca Müslüman kişinin rüyası yalan olmayacaktır. Rüya bakımından Müslümanların en isabetli olanı, en doğru sözlü olanıdır.
Büyük İslam İlmihali Namaz Kitabı, Cuma'nın edasının şartları. 2. Hutbe okumaya izin, namaz kıldırmaya da izindir. Aksi de böyledir. Bu her iki görevi yapmaya yetkili olan zat, bir özür olsun olmasın yerine başkasını tayin edebilir. Başkasını tayin için kendisine yetki verilmemiş olsa da yine yapabilir. Fakat hatibin huzurunda izin almaksızın başkasının hatiplik görevini yapması caiz değildir. 3. Genel izindir. Belli bir yerde Müslümanların toplanıp Cuma namazını kılmaları için idareci tarafından müsaade edilmiş olmalıdır. Bazı şahıslara özel bir şekilde tayin edilen ve kapısı başkalarına kapatılan yerlerde Cuma namazını kılmak caiz olmaz.
Çayımızı içelim.
Paydos, 5 dakika çay molası. Fiyatını verelim yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Buyurun.
Hayalet ders Lükman'ın dersi.
Mektubat 20. mektup 2. makam 10. kelime dördüncüsü. Şu kainatta şu görünen ef'al ile tasarruf eden Zat-ı Kadir'in kudretine nispeten cennetin icadı bir bahar kadar kolay ve bir baharın icadı bir çiçek kadar kolaydır. Ve bir çiçeğin mehasin sanatı ve letaif-i hilkati bir bahar kadar letafetli ve kıymetli olabilir.
Şu hakikatin sırrı üç şeydir. Birincisi, sanideki vücub ile tecerrüt. İkincisi, mahiyetinin mübayenetiyle adem-i takayyüd. Üçüncüsü, adem-i tahayyüz ile adem-i tecezzidir. Birinci sır.
Hiçbir şey kendi cinsinden bir şeyle yapılmaz. Hiçbir şey. Onu yapan kendi cinsinden değildir. Domatesi domates yapmaz yani. Dıştan birisi yapar. Adem-i takayyüd, mahiyetinin mübayenetiyle adem-i takayyüd. Kayıt altında değil. Mahiyeti her şeyin dışında. Dışında olmasa yaratamaz. Yani bir şeyi yaratan mutlaka onun cinsinden değildir. Tevhidin en mühim şeylerinden birisi budur. İkincisi, her şey kendi kuvvetinin binler derece fevkinde yük taşır. O şey, o yükü taşıyamaz. Bir asmada sallanan salkımı o ağaç yapamaz. Onu bin defa aşan bir şeydir. Üçüncüsü, her şey alem nizamına ayak uydurur. Her şey. Sanki talimat yapmış, talimini görmüş, okulunu okumuş. Sıcak havada nasıl olacak, soğuk havada nasıl olacak? Fazla güneşte kanca çürümesi nasıl olacak, çürüyünce ne yapacak? Bunlar hepsini, yani alemdeki nizamatı, her şeyi kemaliyle biliyor. Bu üç şey tevhidin en mühim delilleri bunlar. Buyur.
Birinci sır, vücub ve tecerrüdün hadsiz kolaylığa ve nihayetsiz suhulete sebebiyet vermeleri gayet derin bir sırdır. Onu bir temsil ile fehme takrib edeceğiz şöyle ki, Vücut mertebeleri muhteliftir ve vücut alemleri ayrı ayrıdır. Ayrı ayrı oldukları için vücutta rüsuhu bulunan bir tabakayı vücudun bir zerresi o tabakadan daha hafif bir tabakayı vücudun bir dağı kadardır. Ve o dağı istiab eder. Mesela alem-i şehadetten olan kafadaki hardal kadar kuvve-i hafıza, alem-i manadan bir kütüphane kadar vücudu içine alır. Ve alem-i hariciden olan tırnak kadar bir ayine-i vücudun alem-i misal tabakasından koca bir şehri içine alır. Ve o alem-i hariciden olan o ayine ve o hafızanın şuurları ve kuvve-i icadiyeleri olsaydı, bir zerrecik vücudu haricileri kuvvetiyle o vücudu manevide ve misalide hadsiz tasarrufat ve tahavvülat yapabilirlerdi. Demek vücut rüsuh peyda ettikçe az bir şey çok geçer. Hususan vücut rüsuhu tam kazandıktan sonra, hususan vücut rüsuhu tam kazandıktan sonra maddeden mücerred ise, kayıt altına girmezse, o vakit cüz'i bir cilvesi sair hafif tabakat-ı vücudun çok alemlerini çevirebilir. İşte velillahil meselül a'la, şu kainatın sani zülcelali vacibül vücuttur. Yani onun vücudu zatidir, ezelidir, ebedidir, ademi mümtenidir. Zevali muhaldir.
Ve tabakat-ı vücudun en rasihi, en esaslısı, en kuvvetlisi, en mükemmelidir. Sair tabakat-ı vücut, onun vücuduna nispeten gayet zayıf bir gölge hükmündedir.
Efendim, vücut nasıl rüsuh peyda ediyor efendim? Vücut nasıl rüsuh peyda ediyor efendim?
Rüsuh kelimesi var mı hocam?
Muhkem, sağlam olma.
Hangi maddeyi bir bardak, çay bardağı civanın üzerine koysan dibine batar. Batmaz. Çünkü civa rusuk peyda etmiştir. Bedeninde molekül yapısı boşluk bırakmamış. Vücutta rusuk peyda etmiş yani. Mesela kalp, kalbin bir zerresi alem-i maddiden olan birçok ilimleri çok kolaylıkla içine alır. Çünkü kalpte, kalbin yapısında rusuk var. Fuzulat yok yani. O fuzulat çürümeye, dağılmaya sebebiyet veriyor. Boşluk var. Şu moleküller arasında boşluk var, hücreler arasında. Şişlik. O hücrelerin arasını kapatsan insan belki bir incir çekirdeği kadar ancak kalır yani. Şişmiş. Bu şu vücutta rusuk yok. Onun için bunu çürümekten engelleyemez. Sebepler noktası. <clears throat> Bazı şeyler zihnen oluyor da lisana dökülmüyor yani. Evet.
Şu kainatın Sani Zülcelali vacibül vücuttur. Yani onun vücudu zatidir. Ezelidir, ebedidir, ademi mümtenidir. Zevali muhaldir ve tabakat-ı vücudun en rasihi, en esaslısı, en kuvvetlisi, en mükemmelidir. Sair tabakat-ı vücud, onun vücuduna nispeten gayet zayıf bir gölge hükmündedir. Ve o derece vücudu vacip, rasih ve hakikatli ve vücudu mümkinat o derece hafif ve zayıftır ki Muhyiddin Arabi gibi çok ehli tahkik sair tabakat-ı vücudu evham ve hayal derecesine indirmişler. La mevcude illahu demişler. Yani vücudu vacibe nispeten başka şeylere vücut denilmemeli.
Efendim orada İbn Arabi Hazretleri rüsuh peyda ettiği için mi diğer mevcudatı hayal mertebesine giriyor efendim?
Kendisi değil. Gördüğü hakikatin, gördüğü hakikatteki rusuh. Yani vacib-ül vücudun vücudundaki rusuhu görüyor. Kendisindeki değil. O vücuda göre her şey sönüyor yani. Yok gibi oluyor. Vücudun hakikatine göre öbürü yok gibi oluyor. Kendinin değil, şeyin gördüğü vücut mertebesi rusuh. Vacib-ül vücudu görüyor. Müşahede mertebesi.
Vücudu vacibe nispeten başka şeylere vücut denilmemeli. Onlar vücut ünvanına layık değillerdir diye hükmetmişler. İşte
Şimdi bu vücut meseleleri, yani hakikati konuşsan mı konuşmasan şaşırıyorsun yani. Şimdi insanın tırnağının uzamasında aktif rol kimindir? Ona hayatı verenindir. Öyle değil mi?
Evet.
Yani kanın molekülleri, yağı, suyu, tuzu bilmem nesi o hücreye yerleştirip orada bir inkılap vücuda getirip onu kanı, tuzu, yağı bilmem neyi kemik yapıyor, buradan veriyor. Midenin çalışmasını nasıl kim yapıyor? Burnun çalışması, gözün çalışması, elin çalışması. Şimdi seni kaplayan Allah'ın vücudunun yanında senin vücudun bir şey ifade ediyor mu ya? Yani düşün ki her zerresini tahrik eden bir kuvvet ve kudret zahir görünüyor. Sen nesin yani? İnsan nedir? Hangi mahluk olursa olsun. İster canlı, ister cansız. Müstevli, Rabbimizin kudreti müstevli. Aslında baktığın zaman onun kudretinden başka bir şey görünmez yani. Yani inek maşallah 20 kilo süt veriyor. İnek ne süt veriyor be kardeşim ya? <laughs> İneğin yediği ot, karnındaki fışkı ne sütü veriyor inek? Bu tabi suni olmamalı. Bazen insan o frekansa girebiliyor ama uzun sürmüyor yani. Muhyiddin Arabi Hazretleri gibi zatların farkı halleri daimi.